BTS, Busan'daki özel konserini, şehrin World Expo 2030 teklifi promosyonunun bir parçası olarak gerçekleştireceklerini duyuralı çok olmadı. Bu iyi bir haber olsa da, birçok kişi ücretsiz konserleriyle ilgili endişelerini şimdiden dile getiriyor. Birçok hayran seyahatlerini önceden rezerve etmeye başladı ve bölgedeki otellerin fiyatları yükselince paniklemeye başladılar. 100 bin won, yaklaşık 74,60 civarında olan normal oda fiyatı şimdi 5 milyon won'a, yaklaşık 3730 dolar yükseldi. Ve bu fiyat sadece bir gece içindir. Böylece fiyat 50 kat arttı. Şehrin en kırsal bölgesi Kijan'da bile otel odalarının fiyatı BTS konseri süresince 10 kat arttı. Fiyat artışına ek olarak, bazı otellerin yeni misafir kabul etmek için rezervasyonlarını tek taraflı olarak bile iptal ettiği ancak daha yüksek bir fiyatla bildirildiği bildiriliyor. 15 Ekim'deki konsere yaklaşık 100 bin taraftarın katılması bekleniyor. Stadyumda 50 bin koltuk ve 50 bin koltuk daha var. Ancak bazıları konser ücretsiz olduğu için daha da fazla hayranın geleceğini söylüyor. Ve bazı Busan sakinleri, Ilkan küçük bir bölge olduğu ve ulaşım altyapısı ile ilgili ciddi sorunları olduğu için olası trafik sıkışıklığı konusundaki endişelerini şimdiden dile getiriyorlar. Mevcut duruma gelince birçok kişi Busan yetkililerinin şehrin altyapısını ve bu olayın sakinlerine neden olabileceği potansiyel zararı incelemesi gerektiğine dikkat çekiyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Burada birçok kişiyi etkileyebilecek önemli ve şaşırtıcı bilgiler anlattık. Güncel kalmak için buraya tıklayın.